Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüne beraberiz ve bu bölümümüzde Ömer abiyle beraber arkadaşlar elit barbarların rekorunu deneyeceğiz ve üstüne elit barbarları atıcıyla kapıştıracağız arkadaşlar. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Nasılsın abi?
Sağ ol. Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim abi. Zaten şimdi bildiğiniz gibi yani yeni bir kart geliyor. Her zaman olan bir ritüel. Bana zaten yorumlarda gelmişti işte rekorunu dener misin gibisinden. Rekor denemesi yapacağız arkadaşlar. Onun dışında da bir de bu kartın hızına istinaden atıcıya karşı neler yapacak ona bakacağız. Çünkü Valkyrie birazcık yakın dövüş olduğu için atıcı en sıkıntılı birim. Ve onun dışında da yeni kartta zaten bildiğimiz gibi yayınlandı. Ki ben bu kart sıradan olarak düşünüyordum abi. Destansı büyü olarak gelmiş. Büyü olarak geldi.
Yani şaşırdım ben de ya.
Bir daha bir şu var. Oyunda ayna varken neden böyle bir kart getirdin oyuna? Hani bu güncellemede barbarlar varken barbarların bir değişi, ayna varken aynanın bir değişi, klon büyüsü geldi. Neden acaba?
Vallahi bilmiyorum ya. Şaşırtıcı yani bayağı.
Değil mi? Çok ilginç. Hani bu büyünün şöyle bir özelliği var. <clears throat> Ayna gibi bir kart değil. Tamamen aslında böyle hani uca kadar gidip de bitiremediğimiz kombolarda ölümcül darbeyi vurmak gibi düşünebiliriz. Yani mesela biniciyi götürüp de kulede binicinin iki vuruş yapması gerekirken adam atak yani savunaraktan bir vuruş yaptırma imkanı verince orada hani biniciye belki bir vuruş olsun diye yanına bir tane daha çıkartabilir falan. Değişik bir kart, bakalım. Zaten diğeri de söylemiştik. Neydi? Elektro Wizard mı abi? Elektro büyücü değil mi? Öyle bir şey var.
Aynen öyle.
<clears throat> Bakalım, bence o çok bomba olacak abi.
Elektrik büyücüsü.
Onu ben çok bomba bir şey bekliyorum.
Vallahi merak ediyoruz ya.
Valla. Şimdi aynen valla o zaten ona bir ay falan olmuş oluyor.
Merakla bekliyoruz.
Şu an bir ay sonra, 28 gün sonra onu konuşuruz.
Doğru.
Elit barbarlar bir barbar grubu, normal barbarlardan, dörtlü barbarlardan canı ve hasarı daha fazla, vuruş hızları aynı, normal hızları da çok hızlı yani. Zaten oduncu gibi çok seri bir şekilde hareket ediyor arkadaşlar. Görebiliyoruz. Yakın dövüş birimi menzillendirme süresi 1 saniye vesaire gibi bir kart. Bakalım abi neler olacak.
Bakalım bakalım.
Bakalım bakalım. Rozetmen hemen dostluk savaşı. Ne yapıyoruz? Hemen barbar çanağında gönderiyoruz.
Yolla. Evet tam da yeri.
İlk başta aynen. Tam böyle barbar çanağı. Bunların çıktığı yer. Tabi bu şey. Bu şeylerin nasıl diyeyim? Fakirlerin çıktığı yer abi. Barbar olanların çıktığı yer. Bunlar daha elit olduğu için 7. arenada çıkıyorlar bu.
Daha sosyetik bunlar.
Aynen bunlar elit.
<chuckles>
Şimdi ben sağda bir toplayıcı koyuyorum abi.
Sosyetik barbara bunlar.
Aynen elit abi. İsmime bak, elit. Ya Clash of Clans'taki, tamam mı?
<chuckles>
5. seviyeden sonra barbarların şekli değişiyordu. 5. seviye barbar almış koymuşlar işte.
Şey falan söyleniyordu ya. Bunlar da hani tıpkı Josh'taki gibi seviye çıktığında şekli değişik deniyordu.
Heh.
Fakat hala bu tarz bir şey yapmadılar ya.
Ya aynen abi. Ya bence lazım ama abi ya. Gerçekten lazım. Hani bilmiyorum yani çok saçma geliyor bana ya. Hani tam vuruşu falan çok fark ediyor ama şekli değilsin abi. Daha böyle ne bileyim koca Supercell'sin yani. Ne kadar bu oyundan para kazanmışsın değil mi? Hani birazcık böyle grafiklerine daha fazla önem verebilirsin bence.
Yani
Bilmiyorum. Atlarsa gider o. Vallahi gitti.
Şimdi bu dev oraya alır.
Lan!
Dev oraya alır mı? Alır.
Abo! Ne ettin la?
Vallahi dev tam ucu ucuna aldı beni. Neyse bunu buraya koy. Vurdum abi. Oo. Dev öldüydün sen.
Ya var ya. <laughs> Yo.
Dev bey ne yapıyorsunuz ya? Dev bey hayvan mısınız?
Ölmemiş o.
<laughs> Şimdi abi sen oraya o.
Şöyle bir şey yapsan ne olur abi?
Abi öyle bir şey yaparsan tamam mı?
<laughs>
<laughs> Kötü olur yani. Abi dev atıcı ne pis bir combo ya. Abi ben bunu nasıl durduracağım? Şöyle golem, buz golemini yanlış attım ama neyse.
Bilmiyorum.
<laughs> Bana ne videon abi?
<laughs>
Vay dik. No no no. O onu alır mı?
Deneret gibi.
La bir tane vur lan. Yok. Şimdi şundan iksirim doldu. İksirim dolu bekliyorum. Şimdi tamam bunları yaptık. Ters tarafı zaten aldın sayılır abi. Sen oraya bir daha toplayıcı koymazsın zaten.
Aynen.
O sende domruk da var.
Yani.
Tamam abi.
Abi zaten sırf şeye lazım diye yolladım.
Lan toplayıcıları vurma.
Toplayıcıların <laughs> yine tükürdünüz ona.
Terbiyesiz. Abi şuradaki toplayıcına vurmak istemiyorum ama bak gene şeye denk geldi.
<laughs> İçine tükürdünüz toplayıcıların. Patlat ya, bir şey olmaz.
Tamam abi benden günah gitti bak ben. Şimdi bakıyoruz. O ne güzel hızlı iksir dolmasına bayılıyorum ya. Da gitti ana kule. Tamam şimdi zaten ben senin ana kuleye vursam sıkıntı olmaz abi ya. Vur lan bir tane daha.
Yani.
Rırt. Şimdi gel abi. Gel bakalım. Daha fazla daha fazla toplayıcı. Şimdi toplayıcıları şuraya bir mevzilendirelim. Toplayıcı güzel. Buzru alev ruhu da ne kadar... Lan oğlum toplayıcı atlama atlama.
Boş ver.
Terbiyesiz.
Zıplamayın şunlara.
Kaç duruyor arıyoruz ya. Ayna var değil mi? Bende var. Aynen aynalıyormuşum zaten. Valla ben dün zaten attım videoyu arkadaşlar. Gördünüz ne kadar rezil olduğumu. Onun dışında bana gelen yorumlardan, bana gelen mesajlardan abi benim gördüğüm en kötü kart 5 para etmez, bu nedir böyle diye bir sürü serzeniş gördüm arkadaşlar. Yani hani bir şey diyemem. Abi atıyorum ben barbarı.
Yo sen sonraki şeyi keşke bekleyin. Neyse.
Abi çünkü elimde şey kalmadı ya.
Sorun yok.
Neyse. Yani gördüm. Doğrudur arkadaşlar. Ben de hani çok böyle aman aman bayılmadım ama sen ne yapıyorsun ya? Terbiyesiz.
Toplayıcılara saldırmayın beyefendi. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Aynen oğlum. Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz beyefendi? <laughs> Oha! Hop hop hop.
Full, full toplayıcılara. <laughs>
Abi barbar gelmedi. Oha! Yalnız abi ne yaptı onlar bir anda?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Oo, yalnız hızlı biçiyorlar abi ha. Dönüyorum abi senin devler. Oha abi sağdakiler nereye gitti gördün mü?
Hadi senin şeyler yön değiştirdi. Niye böyle oldu?
Abi ne kadar hızlı gitti be.
Niye böyle bir şey oldu ki?
Vallahi ben de anlamadım. Böyle planlamamıştık ya. <laughs> Barbarlar ihanet ettiler.
Şöyle bir yollayalım.
Oha abi oraya ne yapıyorlar görüyorsun değil mi?
Aynen ölün artık.
Of.
Abi çok hızlılar ya. Bir de öfke aldı az önce bunlar.
Abi şey yok şu an bende. Boulder yok elimde.
Abi o zaman.
<laughs> Hey, ben sandım ki benimki öldü. <chuckles> Yaşıyormuş hala.
Ne abi? Atıcı mı?
<chuckles> Yeni fark ettim yaşıyor olduğunu.
<laughs> Şimdi şunu bir gönderelim. Oy. Lan internet ne yapıyorsun? Tamam internet.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Vallahi ne yapıyorsunuz ya? Siz şununla oynayın azıcık. Bak toplayıcıma vuruyorlar ya.
<laughs>
Abi onlar ne? <laughs> Onlar nereye döndü? <laughs> Bir şöyle araya alayım bakayım şunları. No no not. Ya işte 6 iksir dönmüyor ya. Sanki lav tazısı rekoru deniyoruz ya. <laughs> Değil mi abi?
Yani.
Ne yapayım, şu bir tane iksir toplayıcım var.
Atıcı.
Onu.
Atıcı yardım et. <chuckles>
Atıcı please. Of of of.
Bir tanesine vuruyor abi atıcı. <laughs>
<laughs>
Lütfen ağlamayın. <chuckles>
Valla bu tam olmadı ya. Bir daha deneyelim abi.
Tekrardan deneyelim.
Aynen. Pitbull mu? Ne oluyor lan? Ömer abi tam kabul ediyordum ha. Atıyorum. Atıyorum mu abi? Ben at.
Sen yolla, sen yolla.
Aynen abi. Bu sefer daha farklı, daha fantazik bir arenada deniyoruz. Şimdi bakalım.
Sen bari şey yapma bak. Sol tarafı benim bari alma o zaman. Hani sadece sağları toplayalım.
Nasıl abi?
Mesela şu an benim saldırdığım yerin şeyini sen al.
Zıttını mı alayım ben?
Karşısını al.
Yani şurayı mı alayım abi, çarptığım yeri?
Karşısı. Heh, yani evet.
Anladım abi. Tamam. Yalnız şeyi de ettik ama.
Vakit kaybetmeyelim yani.
Aynen abi, doğru. Yani mantıklı.
Niye şimdi böyle saldırdın?
Abi niye ki? Aa pardon. Ya karşısını al dedin değil mi sen? Valla.
Niye böyle oldu ki şimdi?
<laughs> Niye böyle yaptın ki? Süreyi kısaltalım derken süreyi daha çok uzattım. <laughs> Neyse tamam, şu an sıkıntı yok.
Aynen öyle.
Rahatız. Toplayıcı aynalıyım ya.
Sebebine ki.
Aynen, toplayıcı aynalıyım abi. Ya sol tarafa atayım.
Yalnız
Ki sıkıntı olmasın. Hadi toplayıcılar çalışın. Çalışın arkadaşlar. Çalışın.
çalışın gençler.
Bak şimdi abi.
Elit barbarlar.
Elit beyefendi.
Tamam, onlar orayı zaten alır. Yalnız hızlı da bir şekil oluyorlar ha abi.
Tamam. Keşke o buzluğunu göndermeyeydin. <laughs>
Of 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 of.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Zaten benimki ana kuleye gitmez herhalde abi ya, senin o birliklerden, kalabalık birliklerden dolayı.
Yeter artık.
Toplayıcının birini daha koyduk. Ana kuleye tomruk. Başarılı. <laughs>
Yani. Değil mi? <laughs> Şahane bir şey bence.
Nehre çarpma attım abi. Nehri öfkelendirdim hadi.
Bir şey yazmış abi. Nehre şeyi bassak, kasırga bassak nehirdeki su fışkırır mı yazmış yoruma. <laughs>
Gerçekten bravo. <laughs> Kesinlikle fışkırır. <laughs>
Birisi de şey yapmış. Yani şakasına ben bir yorum yazmıştım chat'e. Pardon, sohbeti sabitlemiştim. Sen git bunu ben keşfettim diye şeyini yap. Videosunu yap. Şey değil.
Oha.
Nehre mezarlık mı ne yazdı ya dalgasına.
Aynen hatırlıyorum abi. İskeletler şeye hatta bir abi bir tane çıkardım mecburen, dönmedi şu an.
Ya sıkıntı yok.
Abi oraya ters tarafları almayacağız mı?
Yo.
Almasak da olur aslında.
Lan toplayıcıları da almayın.
Abi niye oraya gittiniz? Ta giderken R yaptı adamlar. Şey L yaptı. R bile değil. Çarpıyorum kendi toplayıcılarımı. Şimdi tamam.
Şimdi abi sen yine toplayıcı yapmaya devam et.
Tamam abi. Aynen aynen, sen devleri diz abi, hiç affetme.
Yalnız sen o toplayıcıları zıt tarafa yapman lazım ama neyse.
Abi bir şey olmaz ya. Buraya gelmezler büyük ihtimalle ya. Şu an bak elime geldi abi. Hemen hop 2.
Yolla artık.
Toplayıcı verin gençler. Toplayıcı verin diyorum. Şey verin. Onu oraya ayıp ediyorsunuz. Dev bey. Öyle vurmak olur mu?
Vurmayın dev bey.
Lan buz golemi. Lan buz. Ah.
<laughs> Sen nereye gidiyorsun buz golemi?
Aynen aynen. Oo çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Cycle iyi cycle iyi cycle. Gel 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 gel. Gel buraya gel buraya gel buraya.
Çok iyi oldu bence şimdi.
Aynen öyle abi. Çok iyi oldu vallahi var ya.
Abi tamam da çok iyi hoş da <laughs> ben bunları nasıl karşılayacağım ben?
<laughs> Bunun bir de dönüşü, <laughs> bunun bir de dönüşü var. <laughs>
Oğlum gelmeyin lan.
Abi nasıl gidiyorlar kuleye ya? Yemin ediyorum var ya. Oğlum.
Abi zaten şey bitti ki. Maç bitti zaten. <laughs> Tüh be.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
3 tane elit barbar aldı kuleye.
Vay be.
Abi şunu bir tekrardan deneyelim ya. Tam olmadı sanki ya.
Aynen ya. Vallahi tamam.
Yarım kaldı ya.
İyi gidiyorduk. Deadpool aynen kardeşim video fark etmiş. Bu sefer ilk ikisi acemilikti. Bu sefer tam yapacağız abi. Bu sefer tamam.
Yolla artık.
Gönderiyorum. Barbarların arenasını gönderdim. Çıktı arenayı.
Tam benim mekanım.
Aynen en elit arena. Bu sefer tamam. Sen oradansın abi. Ben sol tarafa alacağım. Ben alayım abi ilk başta hemen. Buz ruhu göndereyim aynen.
Tamam sen ya çok hoştu ama çok hoştu ama niye böyle Oldu vallahi bilemedim ya.
Abi niye öyle oldu biliyor musun? Senin toplayıcıların benim kartlardan biri kırmış mıydı acaba? Kırmışsa ondandır. Sen de çünkü toplayıcı eksikliği olmuştu ya.
Yok o toplayıcı şeyinden değil. Benim Bowler şeyde kaldı.
Geride mi kaldı biraz?
Bazısını gördü bazısını görmedi.
Doğrudur abi.
Vurmayın lan. Oha abi ne vurdun buraya?
Oha abi ne yapıyorsunuz ya? Harbiden çok hızlı gidiyorlar abi ya.
Abi ne vurdun ya? Bildiğin canım yandı ya.
<laughs> Değil mi abi?
Evet ben orayı o şekilde alırım şu an.
Tamam, sağ kuleyi bırakıyorum abi. Zaten oraya yönlenmezler diye. Sen gel bakayım şuraya bir.
Heh,
Gel bakayım. Tamam, şimdi ben sağ tarafa doğru yağdırıyorum. Ver Allah'ım ver. Ver Allah'ım ver. Hadi bakalım.
yapıştırdım yine toplayıcıyı.
Tivuro'ya da baktım abi şöyle. Yukarılarda var mı diye. Bak ya kimse daha henüz ne kasırga ne de bunu yok yani, daha görmedim abi.
Çok kullanan yok ya. Ya ya tüm kartları bir anda yayınlanmıyorlar ya, zaten bu yüzden pek olmuyor yani.
Ya kardeşim sanki az para kazanıyorsunuz gibi daha çok kazanalım diye uğraşıyorsunuz ya Supercell. Ayıp ya.
Zaten boyuna kart yayınlıyor. Bak gör bak 4 kart yayınlansın hemen ertesi gün şeyini yapacaklar.
Aynen. Zaten aynen.
Yeni kart diye Facebook'tan sohbetini yapacaklar yine.
Zaten ortada bir dönen şey var abi, biliyor musun? İşte bir güncelleme. Denge değişiklikleri bir dalgası var abi. Büyük ihtimalle bu denge değişikliklerini yayınlayacaklar. Yeni kart, 4 tane yeni kart diye bunları böyle verecekler abi.
4 kart daha.
Aynen, ondan sonra bunları böyle 1,5 ayda, 2 ayda temiz temiz yayınlayacaklar. Yani hep yaptığı şey bu artık Supercell ritüel haline getirdi. Demek ki abi en çok parayı böyle kazanıyor.
Alıştık artık.
Hani olaya maddi olarak bakınca demek ki en çok parayı bu şekilde kazanıyorlar. Bu yolda devam ediyorlar.
Şey falan da söyleniyor ya. Yakında yeni seviye çıkaracaklar. Seviye 14 diye.
Yani büyük ihtimalle çıkarttılar abi. Çünkü bakıyorsun global 200'e <clears throat> fazla max var.
Çıkaracaklar. Çünkü çok max oldu. Çok max seviye oldu artık. Kupa sayıları da çoğaldı milletin.
Aynen abi ya, direkt canavar gibi çıkıyor millet ya. 14 seviye bir gelir. Bir vurgun daha yapar Supercell.
Aynen öyle.
Oradan da yolunu bulur. Yalnız şu an bence toplayıcı olaraktan çok iyiyiz abi.
Her şey para.
Çok iyi gidiyoruz.
Abi şu an ben yolluyorum fakat sen yollama.
Tamam abi, ben toplayıcı daha dikmeye devam ediyorum. Yalnız şu aşağıya doğru dikeyim ki şey olmasın.
Sen toplayıp devam et.
Abi yalnız sende de çok toplayıcı var ha. Çok iyi olmuş yani.
Aynen şu an çok iyi.
Abi son toplayıcımı koyuyorum. Barbarları yansıtmaya başlıyorum.
Yapıştır gel.
Tamam, şu an iyiyiz. Şu an gayet iyiyiz.
Şöyle yapıyoruz abi. Şöyle yapıyoruz. Onlar zaten içeri giremez.
Abi şu an bir 8-10 tane var herhalde de. Ya şu dev gitmesin oraya.
Var var var.
Şu dev gitmesin oraya.
Yok bir şey olmaz, bir şey olmaz abi. Şu an iyi, şu an iyi.
İşte sorun şeyi de yönlendiriyor. Senin o barbarların da yönünü değiştiriyor.
Hem doğru abi.
Meselemiz o.
Dev kardeşim gel bakayım sen buraya. Gel bakayım sen buraya. Gel bakayım sen buraya. Çok kıpraşma. Of of of. Gudubet gibi çöktüler bir tanesine.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
<laughs> Of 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 of.
Yeter lan.
Geleni indiriyorlar abi. <laughs> Abi çok hızlılar ya.
Bowling lan. Hadi bowling, hadi bowling, hadi bowling, hadi bowling, hadi bowling.
Heh, şimdi atıcı. Hadi bakalım atıcıya karşı.
Bowling. Hah.
Atıcı bey.
Abi. GG.
Atıcı. <laughs> Atıcı tutar.
Abi GG ya. Vallahi bitti oyun.
<laughs>
<laughs> Ne oldu lan? He, sol tarafı almışlar.
Sağ kuleye aldı. Sağ kule benim bana göre sağ aldı.
<laughs>
Vallahi <laughs>
Siz ne zaman sol aldınız lan?
Vallahi hızı çok iyi gerçekten, hani kuleye yaklaşma mesafesi çok iyi. Bu kartın da
Yetişemiyoruz abi zaten yani. Göremiyorsun bile ya.
aynen öyle. Bence bu kartın da o şekilde kullanacağını düşünüyorum. Hani kuleye yetişme mesafesi çok hızlı olduğu için hani bir anda böyle hızlı bir şekilde kuleye gideyim de kuleye vurayım. Çünkü ne böyle bir büyü attığın zaman yavaşlatıp kulelerin ortasına çekip bir öldürme şansın var. Ne de efendime söyleyeyim bir büyü atıp direkt öldürme şansın var. Alev topuna vesaire ölmüyor. Yani bilmiyorum, değişik, masraflı ama bence bir yakalarsanız bu kartta böyle mini Pekka gibi, hani mini Pekka'nın bu kuleye vurduğu gibi çok etki yapacağını düşünüyorum abi ben şahsen bu kart hakkında.
Yani çok vuruyor abi. Vallahi çok vuruyor.
Bakalım, aynen çok fazla vuruyor. Yani hasarı çok hızlı gerçekten, hani bir anda böyle çok kontrol etmeniz lazım. Eğer böyle nehir diyorum şey var ya, köprüde bir kaçırırsanız tamam mı, savunamaz. Ondan sonra ver Allah'ım ver vuruyorlar.
De.
Ver Allah'ım ver vuruyorlar.
Aynen öyle. <laughs>
Abi teşekkür ederim katıldığın için. Böyle
Ben teşekkür ederim abi.
bir bölümdü. Eğlendik arkadaşlar. Bundan sonra da dediğim gibi hani buldukça zaten size yayınlamaya çalışacağız. Bu kartı 8. seviye yaptık. O kadar da 8 yaptık bir şey olur diye. Bakalım inşallah güzel desteler çıkarsa biz de kullanırız. Daha fazla bununla ilgili video çekmeye çalışırız. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Aynen öyle.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve Ömer abinin kanalında da bir tane video yayınladık arkadaşlar. Ben de onun kanalına konuk oldum. Açıklama kısmında o linki de bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.